Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum ve arkadaşlar hepimizin Kurban Bayramı mübarek olsun, kutlu olsun. Bütün tanıdığım arkadaşlarıma, dostlarıma, akrabalarıma, arkadaşlarıma, e, beni izleyenlere, dinleyenlere hepinize arkadaşlar tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum. Ben e, Sıla yolundan geldim. Beni takip edenler biliyor. Arkadaşlar bugün ilk günüm. Ben bu hafta çalışacağım. Ama takipte kalın. Sıla yolu bitmedi. Sıla yolu devam ediyor. Allah nasip kısmet ederse e, önümüzdeki cumartesi tekrar Sıla yolu. Tekrar Sıla yolu yollardayız. E, bu sefer havadan olacak. Beni tanıyanlar biliyor. Bir havadan, bir karadan, bir denizden çeşit türlü sıla yolları yapıyoruz ve bilgilerimizi de sizlere aktarıyoruz. Arkadaşlar Sıla yolu şimdi nasıl geçti bir özet geçeyim size. Ee, tabii ki kanalım olduğu için e, mümkün olduğunca e, otellerde kalarak gittim. Otelleri tanıtarak. Otel videolarına da bakarsanız otelleri de görmüş olursunuz. Ee, ve gelecek Sıla yollarında arkadaşlar e, bu konunun üzerine daha fazla ağırlık vermek istiyorum. Daha da çeşitli kalmadığımız otellerde kalarak gidip gelmek e, amacım e, sizlere e, bu başka otelleri, e, park alanlarını göstererek sizlere e, bu imkanı sağlayarak, yani nerelerde kalabilirsiniz, bu konu üzerinde daha fazla durmak istiyorum. Gelecek e, karadan Sıla yolunda giderken bu konunun üzerinde daha fazla duracağım. Şimdi arkadaşlar e, unutmadan söyleyeyim, ben bugün ilk, ilk iş günü, bu hafta çalışacağım. E, istikamet Zürih. Yalnız be, zamanım var, çok erken çıktım. Şöyle biraz İsviçre'yi de görmek isteyen arkadaşlara da buradan selam olsun. Biraz da İsviçre'yi görelim, ne dersiniz? E, onun için şöyle Wil'in içinden şöyle bir dolaşarak, gezerek Wil şehrini, Kanton Sankt Gallen'de Wil şehrini de e, göstermek. Evet, Sıla yolu, konumuz Sıla yolu. Yola gidecek arkadaşlara e, şimdiden hayırlı yolculuklar. Çeşit türlü sorular geldi. Yangın e, tüpü e, mecbur mu? Arkadaşlar yangın tüpü mecbur değil aslında. Ama yanınıza alırsanız gerçekten iyi olur, iyi bir şey.
Ee, can yeleği. İsviçre'de şöyle bir kanun var. Arabada dört kişi ise dört tane olması lazım. iki kişi ise iki tane olması lazım. Ben Sıla Yolu arabama beş kişilik, beş kişilik koltuk olduğu için beş tane yelek attım arkadaşlar arabanın içine, bir köşesine orada duruyor. Ee, bunun yanı sıra tabii neler lazım? Ee, arabanın ya, e, ilk yardım çantası lazım. Yedek tekerlek yoksa arkadaşlar tekerlek e, tamirat için setler oluyor. Ondan bir tane yanınıza alırsanız iyi olur. E, araba için ne lazım? E, cam suyu. E, Türkiye'ye giderken kullandığınız motor yağsını belki orada tam bulamazsınız. Aslında her şey var da. E, buradan da bir litre yanınıza alabilirsiniz. Ama dediğim gibi Türkiye'de de her şey var. Ama ne olur ne olmaz, Türkiye'de Türkiye'ye giderken yağ lambası yanarsa yanınızda olmuş olur. <coughs> Pardon. Arkadaşlar Türkiye'de e, süper benzin ve süper mazot an itibarı yok. Belki ileride tekrar e, gelebilir. Buna bir şey diyemem. Şimdi şu anda bu yaz için tatile gidecek arkadaşlar için e, maalesef yok. Nereye geldik? Vilin içine geldik arkadaşlar. Şuraya bir bakın. Burasını New York'a benzettiler. Yeni inşaatlar, yeni binalar yapıldı. Burada böyle yüksek binalar yoktu. New York'a benzedi burası. Evet, insanlar da yavaş yavaş işe gitmeye başlamış. Arkadaşlar çok erken. Ee, saat daha altıyı on dört geçiyor. Benim saat sekizde ilk terminim var. Özel olarak erkenden yola çıktım ki bu videoyu da e, çekip e, yayına verebilmek için. Sıla yolunda kalmıştık. Ee, en çok sorulardan gelen birisi neler götürebilirim, neler getirebilirim? Arkadaşlar bunu da şöyle söyleyeyim, ben yani gümrük memuru değilim, her şeyi detaylı bilmiyorum ama onun da bir çözümü var. Cep rehberi var. Cep rehberi app. Onu cebinize indirirseniz orada e, bütün kanunlar yazıyor. Yani ne götürebilirsin, ne yasak, biliyorsunuz bu ikinci e, telefon konusu olmuştu. İkinci telefon yasak, götüremezsiniz, vergisini vermeniz lazım. Yok elinizden alacaklar, ambargoda kalacak, dönüşte alacağınız filan. Arkadaşlar bunlar yanlış haberdi. Kullandığınız ikinci telefonu götürebilirsiniz, kullandığınız, ama ambalajında paketlenmiş yeni bir ikinci telefon götürmek istiyorsanız bunun vergisini gümrükte vermeniz lazım. Yani beyan etmezseniz gümrük memuru bunu görürse Yani Türkçesi seni yakalarsa ceza ödeyebilirsin. Onun için dikkat edin. En iyisi beyan edin. Memur bey bakın benim ikinci telefonum var. Vergisini verin. Başınız ağrımasın. Güzelce Türkiye'ye geçirin. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar. Türkiye'de telefon da var, motor yağısı da var, her şey var. Yani iyi düşünün. Götürmek iyi midir, kötü müdür artık bilmiyorum. Şuradan şöyle bir sola geçelim. Burada da karavan satışları başlamış. Bunların da bir videosunu yapsak iyi olur. Ne dersiniz? Yapalım mı? İster misiniz? Bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Ee, en çok sorulan sorular tabii ki e, neler götürebilirim? Aslında arkadaşlar bir miktar e, bir miktara kadar götürmek serbest. O miktarı geçtiğin zaman vergisini veriyorsun. Bu gece geldi abi ben e, balık oltası gö- götürmek istiyorum. Paketli vergisini vermem icap eder mi? Tabii ki. Bu şimdi bu olta e, acaba kaç euro? E, otuz euro mu? beş yüz euro mu? bin euro mu? E, o da fark ediyor. Ama öyle ucuz bir şeyse, e, elli yüz euroluk bir şeyse zannetmiyorum. Ama tekrar söylüyorum, bakın arkadaşlar cep rehberinde her şey yazıyor. Şimdi Almanya'dan İsviçre'ye gelirken dört yüz euroya kadar serbest. dört yüz eurodan sonra e, değerleri getirdiğin ürünlerin değerleri dört yüz euroyu geçiyorsa bunun vergisini veriyorsun. Ama dört yüz euroya kadar serbest, vergisini vermiyorsun. Onun için e, cep rehberinden tekrar bakarsanız e, iyi olur. Şimdi e, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir tane mi götüreceksin bu oltadan, on tane mi götüreceksin? E, aynısı da Türkiye'den buraya gelirken geçerli. Şimdi bir tane getirdiğin zaman e, fazla fiyatı pahalı olmadığı zaman göz yumuyorlar, bir şey söylemiyorlar. Ama aynı ürünü sen on, yirmi, otuz tane getirirsen bu ne olmuş oluyor? Ticaret olmuş oluyor. Bu sefer mecbursun tabii ki onun vergisini vermeye. Ve bütün kanunlar, kurallar arkadaşlar gerçekten o cep rehberinde bakın tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Ee, Murat Bozdoğan her şeyi bilemez. Ben gümrük memuru değil, gümrük memuru bile bilemez bunları. O da bakması lazım. Baktığı sayfalardan hepsi kafasında olamaz yani, bilemez. Yok şundan kaç tane serbest, bundan kaç tane serbest. Daha ne vardı ee, arkadaşlar? En çok sorulan sorular, nerelerde konaklayabiliriz? Park alanlarının isimlerini rica etsek. Arkadaşlar park alanların yorulduğun yerde duracaksın. Benzinliklerde duracaksın.
E, Sırbistan'da e, geceleri artık polisler durmaya başladı. Bir polis arabası var. Onun yakınında e, park etmeye bakacaksın. Kamera altlarında, benzin pompalarına yakın bir yerde, öyle e, sessiz karanlık yerlere, ke-, köşelere kendilerinizi atmayın. Oraları tehlikeli ve birisi muhakkak polis arabasının yanında olsam bile birisi muhakkak nöbet tutsun arkadaşlar. Bunlar, bunlar mühim bilgiler. Ee, tabii ki e, oteller de var ama sezonda oteller full olabilir. E, şimdiden söyleyeyim. Onun da bir e, çözümü var. Onun da bir çözümü var arkadaşlar. Diyelim ki Sırbistan'da Beograd'a yaklaştın. Beograd'ın içine girip orada da bir sürü çeşit türlü oteller var şehrin içinde. Orada da insan yani konaklayabilir. Ama bu konu üzerine dediğim gibi e, detaylı olarak daha düşeceğiz. O otelleri e, teker teker elimizden geldiği kadar hepsini sizlere tanıtacağız. E, park alanı iyi mi? O, odaları iyi mi? Kahvaltı nasıldı? Otel sessiz miydi? Bunları, bunları tekrar arkadaşlar bakıp göreceğiz. Bu arada bakıyorum on bir dakikaya gelmiş. İnşallah bu bilgiler sizlerin de işinize yaramıştır. Daha başka bir sorunuz varsa ama lütfen abi ben şunu götürebilir miyim? Tekrar söylüyorum arkadaşlar, cep rehberinden bakın lütfen. Bu arada bu köyün ismi Sirnach. Ben şöyle bir göbek yaptım. Şöyle bir dolaştım arkadaşlar. Tekrar İsviçre'yi özleyen e, aboneler için. Yeni gelen, gelen abonelere de hoş geldiniz demek istiyorum. Yeni gelen üyelere hoş geldiniz demek istiyorum. Bana maddi durumda e, destek oluyorlar. E, çay e, ısmarlıyorlar. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu görüntülerle e, sizden müsaadenizi istiyorum. Şimdi yolcu yoluna gerek iş bekliyor, çağırıyor. E, oraya konsantre de olmam lazım tabii ki. Çalışmadan da olmuyor. Bu görüntülerle hepinize İsviçre'den tekrar kucak dolusu selamlar. Ee, ve tekrardan canı gönülden bütün beni e, seyredenlere, duyanlara e, Kurban Bayramı'nı e, canı gönülden kutluyorum arkadaşlar. Görüşme dileğiyle, sağlıcakla kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.